Baba bana Pepe'yi açsana.
Ya sabır yallah, şimdi Pepe'yi değil de babayı açacağım sana, o zaman göreceksin. yirmi gündür evin içindeyim zaten, ne kahveler açık ne dışarısı açık. Evin içinde kafayı yiyeceğim ya.
Baba Kayu'yu açsana bana.
Ya sabır yallah, oğlum kayu ne lan? Sana şimdi bir kayarsam görürsün itin en iyi, aklımızı deniyor burada ya. Alo.
Şerif oğlum sen hala evde misin lan? <laughs> Oğlum korkma lan bu kadar.
Siz nereye gittiniz la gene?
Şerif'cim şu an biz Miami'deyiz.
Kurban oldum Allah, şunları bir korona etmiyor ki görelim. İnşallah mikrobu götten yersiniz de sıçamazsınız. Mikrobu kırsın diye götünüze yoğurdu sürer gezersiniz inşallah. Karşıma çıkmayın yoksa parmağı çalar o yoğurdu ayran ederim. Aa baba bu annem değil mi? Instagram'dan canlı yayın açmış. Kızım annen içeride değil mi? Hele gir bakayım.
Ya keşke en başta gorille evlenseydim. Şerif senin bacağın kadar ya. Ay dur yapma.
Seni yerim yerim.
<laughs> Dur dur.
Aa ne benim arvadı sabunluyorlar.
<laughs>
Kızım kızım gözünü kapat, bakma şunu. Kapat hele kapat. Alo Fatma neredesin sen?
Hayatım komşudayım şu an. Akşam geleceğim.
Cehennemin dibine gel maymun kızı maymun. Canlı yayında gördüm sana yapıştırıyorlardı.
Hayatım montaj o montaj. İnanma.
Vallahi ben yirmi yıllık kaynakçıyım, böyle güzel montaj görmedim.
Hayatım korona var zaten. Ben nasıl çıkacağım dışarı?
Korona mı? Sana koyan koymuş zaten Fatma. Bana eyvallah demek düşer.